19 numara İzmir yolcusu. 19 numara İzmir yolcusu.
Aslı!
Kalkıyoruz abicim.
Benim yolcum gelmemiş. Nasıl kalkıyorsun?
Daha fazla bekleyemeyiz.
Nasıl ya?
İn hadi abicim in. Geç kalıyoruz. Gel abi gel. Gel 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 gel. Gel.
Aslı'yı mı arıyorsun? Turgut Reis Parkı'nda gizli hayranıyla buluşuyor.
Gel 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 gel.
Kimsiniz? Kuzey ışıkları mısınız?
Işıklar mı? Ne güzel şeysin sen. Kaçma.
Ya bırak!
Gel otur. Konuşalım biraz.
Bırak kolumu!
Otur oraya.
Ya bırak! Bırak!
Aslı! Ne oluyor lan?
Vay, kahramanın mı? Gel lan.
İyi misin?
Sen gitsen daha iyi olacak.
Ateş! Ateş! Ateş bıçak!
Ateş! Ateş! Dur! Ateş! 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 İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Beni boş ver, sen iyi misin?
Çok korktum. Çok korktum.
Be kızım. Evet be kızım. Bu saatte ne işin var senin burada?
Sen gelmeseydin ben ne yapardım?
Yine gelirim. Ben seni bırakmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.